Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de günlük ödülümüzü alacağız. Maçlar falan yapacağız arkadaşlar. Destansı çarpı dört diyor. Bugün pazar olduğu için her pazar destansı pazar. Oo, Kara Prens'e geldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar golem oynamak çok zor. Yani golem oynamayacağım ama belki arada sırada. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evrimli iskeletlerle oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Evrimli iskeletlerle oynayacağız. Arkadaşlar klanda paylaştığımız şeyler. Pancakes, pancakes. Pekka, mini Pekka. Bir sürü bir sürü. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evrimli iskeletlerle bu desteğiyle oynayacağız arkadaşlar. Keşke e, kraliyet devini yapsam diye düşünüyordum. Ama önemli değil arkadaşlar. Bugün evrimli iskeletlerle oynayacağız. Yani beğenirseniz, eğer like atarsanız evrimli iskeletlerle oynarım demiştim ama vazgeçtim o fikirden arkadaşlar. Ve en sevdiğim karakter tekrardan Mini Pekka oldu. Uzatmayalım artık yani sevdiğim karakteri. Neyse ee, arkadaşlar e, bugün evrimli iskeletlerle oynuyoruz. Maçımızı uzatmadan geçelim. Evet, karşımızda Huy diye biri var. Huy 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 huy. Evet. Elimizde mini Pekka var. Çok iyi. Arkadan şey geldi bak. İşte mini Pekka basalım. Şey daha basarsa tam alevlik olacak. Ama aleve gerek yok. Çünkü büyücü var. Büyü... Mini Pekka vuracak. Vurdu. Vurdu, mini Pekka vurdu. Elektro savunur mu? Savunmaz. İskeletlerle de şey yapalım. Silahşör. Alev kaçırıldı. Alevi kaçırdı adam. Yani alevi silahşör için atmadı ama gene de alev tutsaydı var ya vuracaktı balon bir kez. Oo, oo. Şey vuruyor. Mini Pekka'yı ben bu arada yıldız leveli yaptım. O yüzden parlak altın renginde görünüyor olabilir. Görünüyor. Mini Pekka'yı salmaz herhalde. Cidden mi ya? Cidden. Ya bir kez vursaydı. Barbar variliyle savunalım daha iyi.
Kraliyet devi basmaya şu an bir gerek yok. Büyücü basalım. İkinci iskeletler. Hayır! Balon gelecek. Uh, Allah'tan elime büyücü geldi. Barbar variliyle savunalım. Bu arada üçüncüyü de attık. Size evrimli iskeletleri göstermek istiyorum. Şimdi evrimli iskeletleri kullanmak için bir yer lazım. Aa, bakın, bakın şimdi sadece evrimli iskeletleri izleyin arkadaşlar. Bakın çoğalıyorlar. Onlar ana kuleye kadar gider mi? Gitmedi. Çünkü izin vermedi adam. Arkadaşlar yani gördüğünüz üzere evrimli iskeletleri pek kullanamadık arkadaşlar ama bu arada Alev'i yanlış attım yani geç attım. Arkadaşlar ilk maçı kazandık. O da tabi büyücü falan silahşör falan vurdu ya. Üstüne mini Pekka vurdu. O yüzden oldu. Ustalık ödülü gelmiş arkadaşlar. Şuradan ödülümüzü alalım da herhangi bir türde savaş yap. E, yaptık savaş. Neyse. Bu sandığımızı da açıyoruz. Bir şey çıkmayacak elbette. Çünkü tüm karakterleri açtım ben bu arenadaki de. Bir dakika. Ustalık ödülü gelmiş. Neye gelmiş? İskeletlere gelmiş arkadaşlar. Ustalık görevleri de tamamlandığı zaman size güzel şeyler veriyor. Yani altın falan, yükseltme falan veriyor. Neyse arkadaşlar biz maçımıza geçelim. Bu arada benim on birinci seviye olmama çok az kaldı. Hadi maçımıza girelim. Steve diye bir Amerikan galiba. Elektro ruhla başlayalım diyeceğim. Bence alev atsak. Elektro ruh.
Çok iksir harcadık ya. Ne? Oh, Allah'tan dokuz level. Mini Pekka vur. Ya. Arkadaşlar cadı için bence saklayalım şeyimizi, alevimizi. Barbarlar için büyücü gayet iyi. Büyücü oradan yan oldu. Ama silah şöyle vurmaz. Kraliyet deviyle girelim, girelim. Bayağı vurduk. Alev atmak zorundaydım arkadaşlar. Keşke oraya orada kraliyet devi basmasaydım ya. Baksanıza adam bize o yaklaştı. Fıçı atsa zaten. Yalnız onlar ölmeyecekti. İskelet ordusu çıktı, güzel. İkinci evre ikinciyi mi bastı? Kaçıncı oldu? Büyücü ölmesin. Ölmeyecek çünkü. Kraliyet devi, iskelet ordusu yok. Vurdu, kuleyi almak üzere. Almadı ama. Bunu basarsak bitiyor. Alev almaz orayı. Aldık maçı. Maçı aldık. Maçı aldık. Evrimli iskeletleri gene kullanamadık. Ama sıkıntı değil arkadaşlar. Yani bazı maçlarda çok işe yarıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar son maçımıza giriyoruz.
Pratik diye biri geldi. Muhtemelen Türk. Muhtemelen Türk. Galiba Türk. Klanı yok. Klanı yok. Arkadan bir silahşör attı. Tamam. Mini Pekka atarız. Mini Pekka. Hatta dur. O öfkesi varmış. Öfkesi varmış. Adamın öfkesi var. Öfke yüzünden biraz vurdu. Ben niye barbar varili attım ki ya? Boş oldu. Kör noktada olsa iyiydi büyücü. Yine balon oyuncusu. Herkes de balon oynuyor ya. Ben Pekka oyuncusuyum arkadaşlar. Ama Pekka oyuncusuyum diye diğer kartlarla oynama, oynamamak diye bir şey yok. Bu çok agresifti. Çok agresifti. Bu arada avcısı sekiz level. Şaka gibi. Bizim kraliyet devi basmamız lazım. Adamın kulesine dokunamadık. İskeletler savunsun onu. Balon balon öfke basacak muhtemelen. Çarp e, elektro ruhla da şey yaparız da. Vurma. Vurdu mu? Vurdu galiba. Yeter. Kraliyet deviyle girme vakti arkadaşlar. Yeter. Bayağı vurduk. Tekrar. Evrimli iskeletler. Yeter artık, o kuleyi alacağız. Evrimli iskeletleri gördünüz mü? Evrimli iskeletler çoğalıyorlar ama ya vur. Vurmadı. Vurmaz o, vurmadı.
Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Uh. Evet, videonun sonuna geldik. Yani arkadaşlar, Kraliyet Devi oynamak Pekka oynamaktan daha kolay. Ben size Kraliyet Devi oynamanızı öneririm. Ama evrim yapacaksanız da kesinlikle Kraliyet Devini yapın arkadaşlar. Yani e, öyle yapın arkadaşlar. Çünkü yani evrimli iskeletler çok da şey yapmıyor ama bazen çok iş yapıyor. Hmm, mesela hangi maçımdaydı ya? Evrimli iskeletler ana kuleye dalmış dalmışlardı. Neyse, ben e, evrimli kraliyet devini yapın kesinlikle. Ama fişekçi yapacaksanız da fişekçi yapabilirsiniz. E, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.